Merhaba arkadaşlar, Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda dokuzuncu sınıf e, Fizik birinci dönem ikinci sınavına hazırlık soruları belirledik. Onları çözeceğim. Sınavınıza faydalı olmasını diliyorum. Hadi gelin başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi S I birim sisteminde türetilmiş bir büyüklük değildi? Bir temel büyüklükler vardı, bir de türetilmiş büyüklükler vardı. Temel büyüklükler belirliydi. Bunların dışında kalan her büyüklük türetilmiş büyüklüktü. Temel büyüklükleri aklımızda tutabilmek için kısa muz diye kodlamıştık hatırlarsanız. Burada K dediğimiz kütle, I dediğimiz ışık şiddeti, S dediğimiz sıcaklık, A dediğimiz akım şiddeti, M dediğimiz madde miktarı, U uzunluk, Z de zamanı gösteriyordu. Bunun dışında kalan her büyüklük türetilmiş büyüklüktü. Şimdi bakalım. Akım şiddeti burada var. Enerji yok. Güç yok. Kuvvet yok. Ağırlık yok. O zaman türetilmiş büyüklük olmayan temel büyüklüktür. O da A şıkkı akım şiddeti. Aşağıdakilerden hangisi temel büyüklük değildir? Yani kısa muzun içeriğine girmeyeni bulacağız. Uzunluk var. Kütle var. Işık şiddeti var. Zaman var. Ama yüzey alanı diye bir temel büyüklük yok. O zaman B şıkkı temel büyüklüktür. Verilen fiziksel niceliklerden hangileri vektörel büyüklüktür? Şimdi vektörel ve skaler büyüklüklerimiz vardı. Vektörel büyüklük yönü, doğrultusu ve büyüklüğü olan doğrultu ve büyüklüğü olan nicelikleri biz vektörel diyorduk. Peki skaler büyüklük ne demek? Skaler büyüklükte arkadaşlar sadece büyüklük. Bu değer olmalı. Yani yönü doğrultusu olmamalı. Şöyle söyleyeyim. Mesela sıcaklıktan örnek vereyim. Sıcaklık skaler bir büyüklüktür. İşte sağa doğru on beş derece, sola doğru yirmi derece gibi bir ibare kullanmayız. İşte o, bu bizim yönünün olmadığını gösterir. O yüzden skaler büyüklüklere böyle şeyler gelecek aklımıza. Mesela kütle yönü yoktur. Skaler bir büyüklük. Ama ağırlığın yönü vardır. Aşağıya doğrudur. O vektörel bir büyüklüktür. Hacim yönü yoktur. O da skaler bir büyüklük. O zaman ağırlık sadece vektörel büyüklük. O zaman yalnız iki cevabımız.
R ve S katı cisimlerin kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cisimlerin öz kütleleri oranı demiş. Şimdi arkadaşlar öz kütle dediğimiz D eşittir M bölü V idi. D eşittir M bölü V idi. D öz kütleydi. M kütle, V de hacimdi. Şimdi bunların oranı lazım bize. Yani kütleyi hacime böldüğümüz zaman öz kütlesini buluruz. Gelin R'ninkini bulalım. R'nin kütlesi kaç? seksen. Hacmi kaç? yirmi. O zaman D R seksen bölü yirmi. Buradan sıfırlar cortlar, sekiz ikiye bölersek dört geldi. dört gram bölü santimetre küp. Peki D S'yi bulalım. Bak D S'nin de buradan bakacağım. D S kırk, kütlesi kırk, hacmi. kırk bölü kırk. E bunlar direkt kendisi cortlar. bir gram bölü santimetre küp gelmedi mi? E ben bunu oranlarsam dördü bire bölmek dört demek değil mi? Demek ki cevabımız dörtmüş. bir ve iki numaralı kaplarda birbirine karışmayan öz kütleleri sırasıyla D bir ve D iki ve D üç olan sıvılar bulunmaktadır. Buna göre sıvıların öz kütlesinin büyüklük sıralaması. Şimdi arkadaşlar bir kapta birbirine karışmayan sıvılar varsa alt tarafta olan sıvı her zaman öz kütlesi daha büyüktür. O zaman burada aşağıda olan D bir, yukarıda olan D iki. Demek ki D bir D ikiden büyükmüş. Buraya bakalım. Burada aşağıda olan D üç, yukarıda olan D bir. Demek ki D üç de D birden büyükmüş. O zaman D üç, D bir, D iki E şıkkı oluyor. Eşit sıcaklıktaki X, Y ve Z sıvılarına ait kütle hacim grafiği verilmiştir. Öz kütleleri verilmiş. Bunların sıralamasını istiyor. Burada şöyle düşünün. Hangisi daha dik duruyorsa onun öz kütlesi daha büyüktür. Ya da şöyle düşünün. D eşittir M bölü V'de. Her birinin V'sini sabit alırsak V'leri aynı olsun. En büyük kütleye sahip en büyük öz kütleye sahiptir. O zaman en büyük kütleye sahip X. Sonra Y, sonra Z. O zaman en büyük öz kütleye sahip X, sonra Y, sonra Z olacak arkadaşlar. Cevabım Ceyhan. Sabit süratle hareket eden K ve L araçlarından K aracı şekildeki konumdan kaç saniye sonra L aracını yakalar? Bunlar birbirlerine doğru gelmiyorlar. Bir ikisi de aynı yöne doğru gidiyor. Şimdi X eşittir V T diye bir formülümüz vardı. Biz kolay olsun diye şöyle yapıyorduk. Aradaki uzaklığa X'e yazıyorduk. Bunlar birbirlerine doğru değil, aynı yönde gittikleri için otuz beşten büyük olandan küçüğü çıkarıyorduk. otuz beşten yirmi beşi çıkarıyorum. Bana süreyi verecek. Yani yüz eşittir on T. Buradan T ne gelecek? on saniye sonra bu cisim L'yi K arabası L aracını yakalayacak. O zaman cevabım Ceyhan. Ama bunlar birbirlerine doğru gelselerdi toplayacaktım. İkisi de birbirlerine doğru, yani L de bu tarafa, K da bu tarafa olsaydı o zaman toplardım. Ama ikisi de aynı yöne gittiğinde çıkartıyorum. Doğrusal yolda hareket eden hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Aracın bu araç on saniye sonunda kaç metre yer değiştirmiştir? Hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi verir. Neden? X eşittir V T formülünden V ile T'yi çarptığımızda X elde ediyormuşuz. Ben buranın alanını bulduğumda, altında kalan alanı bulduğumda zaten V ile T'yi çarpmış olurum. O da bana yolu verir. O zaman on ile beşi çarparsam elli. Buranın alanı elli. Peki beş ile onu çarpıp ikiye bölersem, orada bir üçgen var, üçgenin alanı. on çarpı beş bölü iki yirmi beş gelmez mi? Demek ki buranın alanı da yirmi beş. O zaman yer değiştirmem elli artı yirmi beşten yetmiş beş metre yapacak mı? Yapacak. Cevabım Edirne. Konum zaman grafiği verilen hareketlinin sıfır on iki saniye aralığındaki yer değiştirmesi kaç metredir? Şimdi bu araç yer değiştirmesine bakacağım. Alınan yoluna baksaydım altında kalan alanların hepsini tek tek toplardım. Şimdi konum zaman grafiğinde burası artı yönde yukarıya doğru ilerliyor. Bu da artı yönde yukarıya doğru ilerliyor. Sonra eksi yöne dönüyor. Yani bu cisim şuradan başlıyor. Eksi kırk noktasından. Eksi kırk noktasından sıfıra geliyor. Sıfır noktasına geliyor. Sonra sıfır noktasından kırka gidiyor. Sonra kırktan geri dönüp nereye geliyor? Sıfıra tekrar geri geliyor. Bakın en son geldiği yer bura. Alınan yolu deseydi kırk artı kırk artı kırkı yapardık. O zaman cevabımız e, yüz yirmi olabilirdi. Ama biz yer değiştirmeyi soruyor. Delta X son konum eksi ilk konum yapıyorduk. Son konumum nere? sıfır. İlk konumum nere? Eksi eksi kırktan. O zaman ne olur cevabım? kırk metre olur. Peki ben bunu o az önce çizdiğim yerden nasıl anlayacağım? Şöyle anlayacağım. Ben buradan en son buraya geldim. Ne kadar yer değiştirmiş oldum? kırk metre pozitif yönde gitmiş oldum. İşte o yüzden cevabım kırk. İlk hızı yirmi metre bölü saniye olan bir cismin hızlanma ivmesi iki metre bölü saniye karedir. Cismin altı saniye sonra hızı kaç metre bölü saniyedir? Şimdi ilk hızı yirmi metre bölü saniye verilmiş. Hızlanma ivmesi iki metre bölü saniye kare ve altı saniye sonraki hali soruluyor. Şimdi bunun formülü ne? V eşittir V sıfır artı A T. İlk hızı neymiş? yirmi metre bölü saniyeymiş. İvmesi iki, altı saniye sonra olduğu için bu yirmi, şurası da on iki, buradan otuz iki metre bölü saniye gelir. Ben bunu zihinden yaparsam, yani mantıken yaparsam, düşünsene senin hızın yirmi. Sen hızlanarak gideceksin. Saniyede hızını ikişer ikişer artırarak gidiyorsun. E, hızını ikişer ikişer artırırsan ne olur altı saniye boyunca? on iki artırmış olursun. Bu da işte otuz iki metre bölü saniye yapmış olur. İlk hızı altı metre bölü saniye olan bir araç iki metre bölü saniye kare ivme ile düzgün hızlanmaktadır. İvmesi de ikiymiş. üç saniye sonra hızı kaç olur diyor. Şimdi düşünsene ilk hızın altıymış. Sen ikişer ikişer hızlandıracaksın. Al üç saniye boyunca iki çarpı üçten ne gelecek son hızın? altı artı altıdan on iki metre bölü saniye gelecek. Sürtünmesiz ortamda M kütleli cisme etki eden kuvvetler verilmiştir. Buna göre etki eden net kuvvet hangi yönde kaç Newton'dur? Şimdi sürtünmesiz ortam, sürtünme yok sistemde. Sola doğru on iki Newton çekiyor, sağa doğru on Newton çekiyor. Hangisi kazanır arkadaşlar? Sola doğru on iki Newton olan kazanır. O zaman F net'e baktığımızda on ikiden onu çıkarttığımızda iki Newton net kuvvetim var demektir. Peki hangi tarafta? on iki daha büyük olduğu için iki yönünde iki Newton'luk bir net kuvvet etki edecek. Evet, geldik son sorumuza. Sürtünmesiz yatay düzlemde K ve L cisimlerine kuvvetler şekildeki gibi uygulandığında K cisminin ivmesi A, L cisminin ivmesi iki A değerini almaktadır. Buna göre cisimlerin kütleleri oranı. Şimdi F eşittir M çarpı A diye bir formülümüz var biliyoruz. Bu formül üzerinden yürümemiz lazım. Şimdi her birine bunu yazalım. dört F eşittir M K çarpı A. Gelelim buna. Şimdi bunun sola doğru F'i var, sağa doğru üç F'i var. O zaman F neti bunun arkadaşlar üç F eksi F'ten iki F değil midir? iki F'tir. O zaman iki F eşittir M L çarpı iki A olacak. O zaman ben bunu oranlarsam A'lar cortlar, F'ler cortlar. Burada iki, iki, buradaki iki ile cortlar. O zaman M K bölü M L dört gelir mi? Gelir. Cevabım Edirne.
Evet arkadaşlar, elimden geldiğince karşınıza çıkma ihtimali olabilecek tarzda sorular seçtim. Umarım sınavınızda faydası olur. Tabii ki sadece sınava çalışma sorularıyla hazırlanmamalısınız. Konu anlatım videolarını ve soru çözüm videolarını da tavsiye ediyorum. Mutlaka izleyin. Sınavınız umarım başarılı geçer. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Yeni yükleyeceğim videoları da takip edebilmek için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.